Rusya'nın Ukrayna tahıllarını çaldığı iddiası İngiltere'de gündemde. Rusya'nın savaş halindeki Ukrayna'dan en önemli ihracat ürünü olan tahıl ürünlerini gasp ederek Türkiye dahil çeşitli ülkelere sattığı iddiaları İngiltere'nin gündeminde. Tarım Bakanlığı'nın çiftçilikten sorumlu yardımcısı Victoria Prentice bu iddiaların ciddi bir şekilde derhal araştırılması gerektiğini söyledi. 24 Şubat'ta başlayan Ukrayna işgali sonrası zirveye tırmanan gıda fiyatları Rusya'yı Amerika ve Avrupa'nın nezdinde bu kez gıda kıtlığı açısından hedefe koydu. 4 aydır savaş nedeniyle sekteye uğrayınca dünya Ukrayna'nın tahıl ihraç eden en büyük 4. ülke olduğunu hatırladı. Karadeniz limanlarından yapılan sevkiyat kesildi. Ajanslar dünyaya 20 milyon ton tahılın silolarda kaldığı haberini geçti. Londra'daki Uluslararası Tahıl Konseyi'nde konuşan İngiltere Çiftçilikten sorumlu bakan yardımcısı iddiaları birinci el kaynaklardan aldığını açıkladı. Rusya bu iddiaları reddederken Türkiye silolardaki tahılı limanlardan dünyaya ulaştırmak için bir koridor açma önerisiyle geldi. Ancak Ukrayna'nın Tarım Bakanı Vekili Taras Vysotsky Tahıl Konseyi'nde Karadeniz'deki mayınları hatırlatarak bunun şimdilik imkansız olduğunu söyledi. Ukrayna eğer Rusya limanlarındaki engelleri kaldırsa bile mayınların temizlenmesinin en az 6 ay süreceği görüşünde. Vysotsky, Ukrayna'nın normalde 6 milyon ton tahıl ihraç edebilecekken şimdi bu yüzden kapasitesinin ancak 2 milyon ton ihracı karşılayabileceğini belirtti. Birleşmiş Milletler Odessa ve diğer Karadeniz limanlarından tahılların serbestçe dünyaya ihracı için çare arıyor. Rusya ise bunun yolu Batı'nın uyguladığı yaptırımları kaldırmaktan geçer şeklinde pazarlık yapıyor. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov mayınları temizleme yükümlülüğünü Ukrayna'nın diyerek eğer bunu sağlarlarsa ve Rusya o gemilerde silah olmadığını kontrol edebilirse tahılların limandan çıkışına izin veririz dedi. Ukrayna ve Batılı devletler Moskova'yı bu durumu bir koz olarak kullanmaya çalışmakla suçladı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu ise iddiaları yalanlayarak Rusya'nın işgali altındaki Berdyansk ve Mariupol limanlarının mayınlardan temizlendiğini ve taşımacılığın normal bir şekilde sürdüğünü iddia etti. Rusya kaynaklı iddialar henüz doğrulanmadı ancak pazartesi akşamı Birleşmiş Milletler'de tartışılan bu konuyla ilgili Avrupa Birliği Konsey Başkanı Charles Michel, Rusya'nın bu durumu batılı devletlere karşı gizli bir silah olarak kullandığını söyledi. Ukrayna geçen hafta Rusya'nın 2014'te işgal ettiği Kırım'dan Türkiye'ye çalıntı tahıl sattığını iddia etmişti. Ayrıca en az 100 bin ton arpanın Rusya müttefiki Suriye'ye satıldığı da diğer iddialar arasında.